Mehran Bey, öncelikle hoş geldiniz. Ben sizi tanıyarak başlamak istiyorum.
Sağ olun, hoş bulduk.
Akademik kariyerinizden ve buraya kadar gelişinizdeki süreci merak ediyorum.
Evet, bu arada hoş geldiniz. Ee, ismim Mehran. Mehran Grubun sahibiyim. Ayrıca e, şirket müdürüyüm. Akademik tecrübelerimden sordunuz. Kendim otomotiv mühendisiyim. Bu arada e, makine mühendisliği alanda enerji dönüşümlüğü mühendisiyim. E, bu alanda yurt dışından mezun oldum. Yani tecrübelerimizi akademik tezlerle geliştirerek e, farklı alanlarda geliştim. Uluslararası ticaret ve uluslararası business alanda da yurt dışında eğitim aldım, mezun oldum. Ee, şöyle söyleyeyim, yaklaşık on dört yıldır Türkiye'de yaşamaktayım. Ve bu süreçte tercümanlık alanda, ticaret alanda, turizm alanda farklı iş kollarla faaliyetlerde bulunduk. Ee, şey olarak e, tercümanlık alanda faaliyetlerimizi İstanbul'da, Ankara'da ve yurt dışında Dubai'de ve İran'da geliştirerek e, geniş bir yelpazede çok büyük bir müşteri elde ettik. Şirketimiz bugün Karadeniz bölgesinde dekorasyon, temizlik alanda faaliyet göstermektedir. Ee, biz faaliyetlerimizi tercümanlık, danışmanlık alanda İstanbul'da ve Ankara'da ve özellikle de İzmir e, ilinde e, geliştirerek e, büyük yelpazede bahsettiğim alanlarda çalışmaktayız.
Her alana aslında el atmışsınız. Her yerde bulunuyorsunuz. E, makine mühendisliği bitirmiştiniz, tercümanlık yapıyorsunuz. Bu faaliyetlerinizden tek tek bahsedelim istiyorum. İlk önce e, temizlik şirketi var aynı zamanda. Orada ne gibi faaliyetler var?
Şöyle söyleyeyim, temizlik şirketimizi biz Karadeniz bölgesinde Giresun ve Ordu illeri amaçlı kurduk. Temizlik şirketlerimize yaklaşık e, bizim personel temizlik alanında e, uluslararası e, potansiyellerle çalışmaktadır. Örneğin biz daha önce yurt dışındaki şirketlerimizden birlikte Körfez bölgesinde temizlik tecrübelerimizi Türkiye'ye getirerek Karadeniz bölgesinde merkeziyetimiz olduğu için e, bu bölgede de temizlik hizmetlerine başladık. Tabii ki geniş yelpazede olsun, e, kaba inşaat temizliği olsun, ev temizliği olsun, e, fabrika temizliği olsun, ofis temizliği olsun, klinik temizliği olsun. Bu alanda iki bin yirmi üç yılından itibaren Karadeniz'de, Ordu ve Giresun'da faaliyetlere başladık.
Hı hı. Yani temizlik anlamında da aklımıza gelen her yerde e, faaliyetleriniz mevcuttur.
Yüz yüz mevcuttur, evet.
Peki e, ticaret danışmanlığı yapıyorsunuz bir de. Onun hakkında bilgi alabilir miyim?
Şöyle, ticari danışmanlık alanımızda e, kendi tecrübelerimize güvenerek ve e, yurt dışındaki bulunduğumuz bağlantılarla birlikte İster e, kurumsallaşma danışmanlığı, ister markalaşma danışmanlığı, ister bayilik danışmanlığı, ister e, viza ve yatırım danışmanlığı üzerinde bayağı geniş bir yelpazede faaliyet göstermekteyiz.
Bir de dekorasyon şirketiniz var. Orada neler mevcut?
Yani şöyle, dekorasyon sorduğunuz soru çok güzel. Ee, biz yaklaşık on yıl önce yurt dışında, özellikle Körfez bölgelerinde, e, bilmiyorum yolunuz düştü düşmedi, yani Dubai olsun, İran olsun, komşu ülkelerimizde olsun, dekorasyon üzerinde bayağı geniş bir yelpazede faaliyetlerde bulunduk. Özellikle de el işleri dekorasyonda.
Hı hı.
Biz var olan tecrübelerimizi yurt dışındaki uluslararası ekibimizle birlikte ve Türkiye'deki ortağımızla birlikte yine de Karadeniz'de Ordu ve Giresun'a getirdik.
Hı hı.
Tabii ki yeni tasarımlar, yeni dizaynlar e, taraftarıyız. Yani herkes bütçesine uygun bir şey yapmak ister ama şöyle sabit bir şeyler yapmayı biz sevmiyoruz. Yani bizim zaten ilkemiz e, değişiklik ve yenilik. Yani eğer gerçekten siz bir yeni bir şey, yeni bir değişiklik istiyorsanız, ya ben Türkiye'de tek bu bende var diyorsanız biz buradayız diyebiliriz.
Hı hı. Çok güzel anlattınız.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Mehran Bey, size verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim. Bizi burada ağırladığınız için de çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bugün sizlerle birlikte Mehran Bey'i tanıdık. Ordu'daydık. Diğer şehirlerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.